Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar diliyorum hanımefendi, delikanlı.
Kardeşim.
Kardeşiniz değil mi? Peki. Merhaba delikanlı, iyi misin?
Evet,
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun. Peki hemen sorunuzu alalım bakalım sizin.
tamam. Hocam biz dövme yaptırmak istiyoruz ama annem istemediği için bize sütünü haram etmekle tehdit ediyor. Bunun bir hükmü var mıdır?
Tabii dövmeyi Hazreti Peygamber hoş görmemiştir. Onun için Peygamberimiz müsaade etmediği için dövmeden vazgeçmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle kalıcı dövme kesinlikle yapmayın yani. Çünkü bu sene bir şey hoşunuza gidiyor, dövmesini yapıyorsunuz. 2 sene sonra o şeyi unutuyorsunuz. Şartlar değişiyor, dünya değişiyor, insanlar değişiyor, sizin konumunuz değişebiliyor değil mi? Öğrenciyken mezun olabiliyorsunuz ama o dövme ebediyen orada kalıyor. Bu nedenle de dövme yapmayın. Peygamberimiz bu tür estetikleri, vücuda zarar verebilecek olan estetikleri efendim kabul etmemiş. Bazı gerekli olan estetikler vardır, bazı gerekmeyen estetikler vardır. Dövme de gerekmeyen, şart olmayanlardan biridir. Sağlığa da faydası yoktur. Anneniz sütümü helal etmiyorum diyorsa annenizi dinleyin. Annenizin sözünü yabana atmayın. Annelerin duası duadır. Onun duasını alın ve duasını tabii ki yapmaz anneler zaten de. Ama annenizi de üzmeyin. <laughs> İnşallah sütünü anneniz size helal eder.